Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüsameddin Bayraklı. Bugün Ankara'dayız. Ankara'da Hamamönü'nde çok güzel bir mekandayız. yüzde iki nokta com'un yeni açtığı kitap evindeyiz. yüzde iki nokta com'la alakalı bir iki şey söyleyip sözü misafirime, ağabeyime bırakacağım. Ankara'da yüzde iki nokta com Hamamönü'nde, Ankara'dakilerin bileceği bir muhitte ama bilmeyenler için şöyle kısaca anlatayım. Burası Ankara'nın manevi sahiplerinin çevrelediği bir mekan. Hemen üzerimizde Hacı Bayram Veli Hazretleri var. Hemen karşımızda Taceddin Baba Hazretleri var. Ankara'ya ziyarete geldiğinizde muhakkak yanına uğramanız gereken kişiler. Onların yanına uğradığınızda da burası artık muhakkak sizin uğramanız gereken yerlerden birisi olacak. E Hüsamettin, biz Ankara'da değiliz. Buraya gelemiyoruz sık sık. Ne yapmamız lazım? Biz bu bereketten feyizlenemeyecek miyiz, nasiplenemeyecek miyiz diyebilirsiniz. İşte yüzde iki nokta com bunu da düşünmüş. Trinidad Tobago'da bile olsanız sizi kendi halkasının içine dahil edebileceği bir sistem geliştirmiş. İşte biz bugün bu sistemin hikayesini konuşacağız. Daha önce canlı yayında bunun konuşmasını yapmıştık ama daha güzel bir şekilde olsun diye ben kendimi buraya davet ettirdim biraz. Sağ olsun ağabeyim de kırmadı.
Estağfurullah. Başımız.
Hem bizim kanalımıza konuk oldu hem de bizi kendi mekanında ağırladı. Sözü daha fazla uzatmayayım. Ağabeyime bırakayım. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hüsamettin.
Ee, kısaca hem kendini tanıtmanı hem de bu sistemin yüzde ikinin hikayesini senden dinlemeyi rica ediyorum.
Eyvallah. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim. Bu ikinci sefer bizi destekliyorsun.
Eyvallah.
Bizim için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Estağfurullah.
Kendim adına, yüzde iki adına teşekkür ediyorum. Ben İsmail Yıldız, bin dokuz yüz yetmiş dokuz Aksaray doğumluyum. iki bin bir yılında Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Tarih Bölümünden mezun oldum. Daha sonra aynı üniversitede yüksek lisansa başladım. Doktoramı iki bin on sekiz yılında tamamladım. İki tane yayınlanmış kitabım var. Milliyetçi Eğitim Düşüncesi bin dokuz yüz yirmi üç iki bin dokuz yıllarını anlatan bir kitap. Bir de e, doktora tezimi kitap haline getirdik. İkinci Meşrutiyet döneminde Ermenilerde devlet toplum kimlik tartışmaları. Bunun yanında işte yayıncılık faaliyetiyle uğraşıyoruz. Yayınlanmasına öncülük ettiğim iki tane dergi var. Sungur Türk Fikir Mecmuası ve Türk Düşüncesi Dergisi. Başka dergilerde yaz, yazılarım yayınlanıyor. Aynı zamanda sivil toplum çalışmalarımız var. Eksen Eğitim Sen'in Genel Başkanlığı'nı yürütüyorum. Bunun yanında işte yüzde iki nokta com'un kurucusuyum.
Eyvallah. Yüzde iki nedir? Adı neden yüzde ikidir?
Eyvallah.
Ne iş yapar? Onu çok merak ediyorum.
yüzde iki nokta com bir alışveriş sitesi. Ülkemizdeki elli sekiz bine yakın alışveriş sitesinden sadece bir tanesi ama diğerlerinden farklı olan bir site. yüzde iki adı sitenin bütün felsefesini özetleyen kavram yüzde iki. yüzde iki siteden yapılan alışveriş tutarının yüzde ikisini biz kendi inisiyatifimizle bağışlıyoruz. Yani biz, biz bağış toplamıyoruz. Herhangi bir şekilde hiçbir kurum adına bağış istemiyoruz. Sadece diyoruz ki biz kazandığımız paranın yüzde ikisini bağışlayacağız diyoruz.
Hı hı.
Ama bu bağışlayacağımız kurumu sizin seçmenizi istiyoruz. Nasıl ortaya çıktı? Bundan sekiz dokuz yıl önce Böyle işte haber sitelerini dolaşırken iki tane haberle karşılaştım. Birincisi işte Türkiye'nin o dönemde en büyük alışveriş sitesi olan bir site, ismini kullanmayayım. Bu site o yılın cirosunu açıklamış. Daha sonra yine Türkiye'de faaliyet gösteren yardım derneklerinden birisi, en büyüklerinden birisi Afrika'da yaptığı bağışı açıklamış, yardımlar açıklamış. Şimdi iki haberi karşı önüme aldığım zaman o alışveriş sitesinin sadece işte zekatını verse bu yardım kuruluşunun yaptığı yardımdan daha fazla olduğunu gördüm. Şimdi bizde böyle bir kavram var. İnanıyoruz. E, zekat diye bir şey var ve zekatın toplumsal etkileri olduğuna inanıyoruz. Yani o kavram oradan çıktı. Bunu karşılaştırdığım zaman işte nasıl olabilir? Hani bu bir sistem haline getirilebilir mi? Bu alışveriş sitelerinin e, kazançlarının bu bahsettiğim oranını verebilirler mi diye düşünürken böyle bir fikir ortaya çıktı. Yani işte alışverişten elde edilen karın kırkta birinin verilmesi yapılabilir mi diye düşününce işte o zaman muhasebeci bir arkadaşım vardı.
Eyvallah.
Onunla görüşünce görüştük falan. Ee, normalde hani bu kavramı kullanacak olursak karın yüzde iki buçuğunun verilmesi gerekiyor. Öyle bir anlayış var.
Eyvallah.
Ama biz e, bunun hesaplanması, e, ortaya konulması, işte karın hesaplanması falan zor olacağı için hatta neredeyse imkansız. Yani bunu açık bir şekilde yapmak imkansız.
Evet.
Sabit bir oran belirleyip nasıl yapılabilir deyince yüzde iki, yüzde iki buçuk, yüzde iki, en uygununun yüzde iki olduğuna karar verdik. Çünkü yüzde iki ciromuz üzerinden bağışlanan bir oran. E, karımız üzerinden değil. Yani ciro işte yapılan işlemin tamamı. Dolayısıyla yüzde iki net kâra baktığımız zaman işte şu an bir kitaptan biz başkalarından aldığımız, tedarik ettiğimiz bir kitaptan yüzde on kâr ediyoruz. Yani yüzde iki aslında yüzde yirmi gibi bir orana, te, orana tekabül, aynen kârda çok ciddi bir orana tekabül ediyor.
Kâra bakıldığı zaman daha fazla oluyor.
Tabii kendi ürünlerimize daha çok kâr ediyoruz. Orada biraz daha düşüyor, düşüyor gibi görünüyor olabilir ama normalde dediğim gibi kâr anlamında çok ciddi bir oran. Bunun bir amacı var. yüzde ikinin amacı, hepimiz şunu kabul ediyoruz. Dünyada bir gelir dağılımında adaletsizlik söz, söz konusu. Kapitalist bir düzen var. Bütün dünyaya hakim ve tamamen kazanmaya odaklı. Yani herkes daha çok kazanmak, daha çok kazanmak için uğraşıyor. Ama bunun yanında ciddi anlamda işte yoksulluk sınırı, açlık sınırı, bu sınırda yaşayan insanlar var. Bunların ikisini bir araya getirip bir çözüm bulmak gerekiyor. Yani hepimiz belki bu noktada şikayetçiyiz ama hiç kimse bunu düşünemedi ya da işte buna çözüm üretemedi. En fazla işte bağışlarla, yardımlarla, doğrudan yardımlarla yapılması, bu da tabii kazanan insanların inisiyatifine bırakılmış bir şeydi.
Evet.
Bunu e, böyle bir çözüm ürettiğimi düşünüyorum. yüzde iki nokta com'u bu amaçla kurduk. Yani insanlar kazanırken kazandıklarının Diğer insanların da, her insanın, biz öyle inanıyoruz. Herkesin kazandığında başka insanların da hakkı olduğuna inanıyoruz. Bunu şeffaf bir şekilde ortaya koymak için kurduğumuz bir sistem.
Eyvallah. Bu yüzde ikinin benim ilk duyduğumda beni en çok cezbeden kısmı şuydu. Ben bir alışveriş yapacağım. Bu alışverişi yaparken aynı zamanda yapacağım alışverişe bir lira bile fazladan para eklenmeden yardım da yapmış olacağım.
Aynen.
Ve bu yardım yapacağım kurumu da sizin inisiyatifinize değil, kendi inisiyatifimde kullanacağım.
Aynen.
Bu müthiş bir şey. Şimdi site üzerinden alışveriş yapıldığında yardım yapılacak kuruluşlar seçilebiliyor.
Doğru.
Hangi kuruluşlar var e, yardım yapabileceğimiz? Bunu e, kendimiz belirleyebiliyor muyuz?
Şöyle, biz e, ilk başta Twitter adresimizden bir anket yayınladık. Yani işte yüzde iki kazandığımızın yüzde ikisini bağışlayacağız ama hangi kurumlara bağışlayacağımızı siz belirleyin dedik. E, anketten Ahbap, e, Kızılay, Mehmetçik Vakfı, Anda Kardeşe Vefa Derneği, e, TÜMYAD, Bir Umut Bir Çocuk Derneği, bunlar çıktılar. E, o zaman hitap ettiğimiz kitle, çevre o şekilde olduğu için bunlar çıktılar ve bunları ekledik. Daha sonra işte geçtiğimiz hafta bu S M A hastası çocuklar için düzenlenen kampanyalarla ilgili bir e, durum ortaya çıkmıştı. Orada da S M A Derneği eklendi. Şu an yedi tane yardım kuruluşuna, İnisiyatif Merkezi Yardım Kuruluşu. Bunların yedisinden birini seçebiliyorsunuz. İlerleyen zamanda işte bu şartlar, yani mesela siz böyle bir talepte bulundunuz. E, şu dernekte yer alsın dediniz. E, eğer o dernekle ilgili herhangi bir şaibe, yani siyasi anlamda işte ülkemizin bütünlüğüne kastedecek anlamda bir sıkıntı yoksa e, o derneği de ekleyebiliyoruz.
Hı hı. Ben sitenin içerisinde bulunan listenin dışında herhangi bir kurumu da dediğimiz gibi şaibe vesaire yoksa eklenmesini talep edebiliyorum bu anlamda.
Aynen. Talep edebiliyorsunuz. Yani böyle bu talep eğer bir yoğunluğa ulaştıysa ekliyoruz.
Eyvallah.
Şu an e, TÜMYAD revaçta, e, o şekilde söyleyeyim. Belki hitap ettiğimiz çevreden kaynaklı bir durum. E, TÜMYAD en çok e, talep gören dernek durumunda.
Peki bu yapılan bağışlar, e, ya ben siteden alışveriş yaptım ocağın biri itibariyle, e, aktarılması o kuruma nasıl oluyor veya bu aktarıldığının makbuzunu görebiliyor muyuz? Bunlara nasıl ulaşıyoruz?
Evet. Şimdi sistem e, en güzel özelliği şeffaf olması. Yani biz bağış yapacağız deyip kimseyi kandırmıyoruz. Bunu da hani bir sisteme bağladık. Şöyle, her üç ayda bir bağış yapılıyor. Yani üç ay siparişler toplandıktan sonra üç ay sonunda kas, e, her mevsimin son ayında bağışlar yapılıyor. Geçtiğimiz Kasım ayında yaptık. Şu, bu şeffaflığı da şu şekilde sağlıyoruz. E, herkes sipariş oluştururken bir sipariş numarası veriliyor her siparişe. E, sitemizde Twitter, Facebook, Instagram adreslerimizde e, toplam bağış tutarını, yapılan bağış yapılmasını isteyen siparişleri şeffaf bir şekilde yayınlıyoruz. Kişilerin kişisel verini, verilerini koruma kanunundan dolayı isimlerini, mail adreslerini, telefon numaralarını yayınlamıyoruz ama mesela sen e, bir alışveriş yaptın, bin yüzüncü alışveriş senin alışverişin ve sen Kızılay'ı seçtin ya da işte Mehmetçik Vakfı'nı seçtin. Orada e, sen biz yayınladığımız zaman kendi sipariş numaranı ve bağış yapılan kurumu görebiliyorsun.
Hı hı.
Bu şekilde bir şeffaflık sağlıyoruz.
Peki şimdi biz yüzde iki nokta com'un kitap evindeyiz. Burası da yeni açıldı. Hayırlı olsun.
Aynen. Teşekkür ederiz.
İnşallah müşterisi, bereketi fazla olur.
Amin.
E, genellikle yüzde iki nokta com denilince akla kitap evi, edebiyat veya böyle edebi ürünler geliyor ama yüzde iki nokta com çok daha geniş bir yelpazeye sahip bir alışveriş sitesi.
Evet.
Sitede bulunan e, ürünler genel olarak nelerdir? Neler eklenmeyi düşünüyor?
Şimdi e, biz aslında çok genel bir e-ticaret sitesi düşündük. Yani bütün ürünlerin şu an e, Türkiye'deki büyük alışveriş sitelerinde olan bütün ürünlerin ekleneceği bir sistem kurduk.
Hı hı.
Ama e, tabii bazı şeyler imkanlar çerçevesinde gerçekleşiyor. Biz bu işe girerken cebimizde bir kuruş para yoktu. Gerçekten yoktu yani.
Eyvallah.
Borçla girdik. Şu an Allah'a şükür o sıkıntıları atlattık ama tabii bu sistemin kurulması için de ciddi e, paralara ihtiyaç var. Biz en iyi bildiğimiz işi yapmaya başladık. Kitap.
Eyvallah.
Kitapla başladık. Şu an sitemizde üç yüz kırk bin tane kitap var. Bunun yanında bir teknoloji bölümümüz var. Orada teknolojik ürünlerden bir kısmı var. Bunun yanında bir de giyim mağazamız var. Orada şu an e, Traktör Sazi'nin formaları satışta, işte e, atkıları satışta. Şu an bu ürünler var ama inşallah dediğim gibi e, ileride bütün bir müşterinin talep edeceği her şeyin olduğu bir site haline gelecek.
Genişleyecek. yüzde iki nokta com'dan başka bir yere gitmemize hiçbir şekilde gerek kalmayacak inşallah.
Kalmayacak. Yavaş yavaş gerçekleşecek inşallah.
İnşallah. Peki yüzde iki nokta com'un e, ağırlık olarak, merkez olarak kabul ettiği kitaplardan, edebiyattan devam edecek olursak bir yayın politikası var mı? Çünkü yüzde iki nokta com aynı zamanda bir yayın evi.
Aynen.
Bir alışveriş sitesinin yanında. yüzde iki nokta com'un bir politikası, yayın politikası, bir hayat görüşü, asla şu kitabı yayınlamam dediği kitaplar vesaire var mı?
Evet, hem satış için hem de yayınlama anlamında ya biz belli bir fikirden gelen insanlarız. Asla inkar etmeyeceğiz. Sonuna kadar da savunacağız. Biz Allah'a şükür devletini, vatanını, milletini seven insanlarız.
Eyvallah.
Milliyetçi kimliğimizle de bilinen insanlarız. Bu anlamda bu ülkenin bütünlüğüne zarar verecek, vermeye çalışan hiç kimsenin, tabii şöyle her fikre karşı fikirlere saygımız var. O ayrı bir şey. Yani <laughs> bizden farklı düşünen insanların kitaplarına yer vermeyeceğiz demiyorum. Bu ülkeye zarar vermeye, varlığına, bütünlüğüne kasteden yapılarla, terör örgütleriyle ilişkilendirilmiş insanların kitaplarını sitemizde satmayacağız ya da bunlara yönelik herhangi bir yayın yapmayacağız.
Eyvallah.
Bu, bu noktada hassasız.
Eyvallah. Bunu e, ben biliyordum ama merak eden arkadaşlar varsa diye tekrar altını çizmek istedim. Peki burada e, şimdi bu yeni mekandan da biraz konuşmak istiyorum. Çok güzel bir mekan. E, Ankara'da olanlar yahut da Ankara'ya yol düşen arkadaşlar muhakkak uğramalı. Burada raflardan bir kitap seçip bir çay bir kahve söyleyip kendisine, tabii pandemi sürecinden sonra muhakkak burada bu atmosferden, tırnak içerisinde söylüyorum, feyizlenmeli. Ama buranın bir de ikinci katı var. Önümüzdeki zaman içerisinde o, o ikinci kat bir kültür merkezi haline gelecek.
Evet.
Bununla alakalı biraz konuşabilir miyiz? Planlar nelerdir abi?
Yani e, buranın üst katı yaklaşık yirmi kişi alabilecek kapasitede bir yer. Orada inşallah e, dediğin gibi pandemi süreci geçtikten sonra masalarımız olacak. Güzel bir koltuğumuz.
E, program yapmak isteyenler, <laughs> inşallah seni de bekliyoruz o zaman, bir şiir dinletisi olabilir.
Eyvallah, inşallah. İnşallah.
E, <clears throat> küçük bir mini panel şeklinde şeyler, programlar düzenlemeyi düşünüyoruz. Yani burası dediğin gibi sadece bir satış merkezi olmayacak. E, bizim fikrimizin, düşüncemizin, e, kültürümüzün yaşatılmaya çalışıldığı bir e, tabiri caizse odak olacak, ocak olacak.
İnşallah.
İki tane amacımız var. Dediğim gibi bir, alışverişte paylaşmayı sağlamak. İki, e, bir fikri yaşatmak, bir ideali yaşatmak. Bunun için çalışmalar yapacağız. Boş durmayacağız.
İnşallah. Bu yüzde iki nokta com'un ortaya koyduğu sistem Türkiye'de tek ama dünyada da tek değil mi?
Dünyada da tek. Şimdi şöyle, e, daha önce yuvarlama sistemiyle e, bağış yapacağını açıklayan siteler oldu.
Hı hı.
Yani yuvarlama dediğimde siz bir alışveriş yaptınız, yüz üç lira tuttu. Site, alışveriş sitesi size şunu sunuyor. yüz beşe tamamlayalım. Bu iki lirayı biz bağışlayalım diyorlar.
Hmm.
Bu tamamen e, bize göre aldatmaca. Sizi, yani müşteriyi e, müşteriden daha fazla para koparmanın bir yolu. Bu, bunlara karşıyız. Yani biz direkt kendi kazandığımızdan bağış yapmaktan yanayız. Böyle bir sistem yok. Türkiye'de de yok, dünyada da yok. Bunu ilk kez yaptık.
Evet.
Dediğim gibi bir e, düzen var. Kapitalist dediğimiz, kapitalist sistem dediğimiz bir düzen var. Bunu kendi silahıyla vurmaya çalışıyoruz. Başka türlü olabileceğini sanmıyorum. Çünkü gerçekten e, biraz önce başta söylediğim gibi gelir dağılımında ciddi adaletsizlikler var. İnsanlar çok kazananlar, hiç kazanamayanlar var. E, başkalarının yardımıyla hayatını sürdürenler var. Şimdi mesela Türkiye'deki alışverişin, e, şurada ben şeyden önce notları almıştım.
Tabii ki.
E, iki bin on dokuz yılında Türkiye'deki e-ticaret hacmi yüz otuz, yüz otuz altı milyar Türk lirası olarak gerçekleşmiş. Bu tutarın sadece yüzde ikisi iki nokta yedi milyar lira ediyor. Bu da şu demek oluyor. beş yüz bin kişiye her ay beş yüz liralık yardım yapabiliyorsunuz. Yani beş yüz bin kişiye, beş yüz bin aileye beş yüz liralık yardım yapabiliyorsunuz. Hani bu oranlar değişebilir ama yani ciddi bir e, ticaret hacmi, e-ticaret hacmi var. Bunun bir kısmını ihtiyacı olan insanlara bir şekilde ulaştırmamız lazım. Biz şunu yapmıyoruz. Biraz önce de söyledim. Yani kimsenin adına bağış toplamıyoruz.
Evet.
Kendimiz, kendi inisiyatifimizle kazandığımızdan bağış yapıyoruz. Ee, diğer yardım faaliyetlerinden çok farklı bir şey yapıyoruz. Yani ben kendi desteklediğim, her ay düzenli yardımda bulunduğum e, kuruluşlar var. Ya dernekler, vakıflar var ama bizim yapmak istediğimiz tamamen bir zihniyet değişimi.
Eyvallah.
Yani doğrudan e, insanlardan para isteyip başka insanlara vermek değil. Bunlara karşı değilim. Bunlar da yapılması gerekiyor. Bugüne kadar yapılan faaliyetlerde gerçekten canı gönülden destekledim. Desteklemeye de devam edeceğim inşallah. Ama bizim yapmak istediğimiz alışveriş mantığını, alışveriş zihniyetini değiştirmek. Yani bugün biz yüzde iki dedik.
Hı hı.
Yarın e, belki şu an ciromuz e, insanların dikkatini çekecek kadar büyük değil. İşte e, aylık otuz bin lira falan şu anki ciromuz. Ama yarın bir gün bu üç yüz e, bin lira olduğu zaman Diğer bütün alışveriş sitelerinin dikkatini çekecek ve onlar da böyle bir şeye yönelecekler. İşte o zaman biz amacımıza ulaşmış olacağız. Yani bugün belki yüzde iki e, olup olmaması önemli değil. Diğer alışveriş sitelerinin de bu, bu sisteme yönelmesini istiyoruz. Yani bunun için onların dikkatini çekecek bir e, ciroya ulaşmamız lazım.
İnşallah. Yani aslında yüzde ikinin yaptığı şey sisteme uzaktan sövmek değil de sistemin çarkının içerisine çomağı sokup düzeni değiştirmek bizzat.
Aynen. Yani bugüne kadar yani biz de be, belki hep şikayet ettik, hep yakındık.
Evet.
E, yapılmasını istediğimiz şeyleri söyledik ama hiçbir şey yapmadık. Biz yaptık. Yani şu, şu an bununla bunu yapmış olduk.
Eyvallah.
Yani bir sisteme e, dediğin gibi sövmekle olmuyor. E, onu değiştirecek ne yapmamız lazım? Biz her zaman söylediğimiz işte iki tane Türkiye'de büyük zengin firma var. E, çocukluğumuzdan beri duyduğumuz söz işte bunlar zekatını verse Türkiye'de yoksul kalmaz diye e, söyleniyordu.
Evet.
E, tamam da yani bu insanlara zekatını ver de yoksul kalmasın demekle olmuyor.
Olmuyor. Evet.
Bu insanlar bu sisteme zekat vermeye ya da işte bağış yapmaya zorlayacak bir sistem koymak lazımdı. Onu yaptığımıza inanıyorum. İnşallah yani şu an gidişatımız iyi, geldiğimiz nokta iyi. Dikkat çekmeye de başladık. Yani bir çevrede oluşmaya başladı. İnşallah bazı sıkıntıları, zorlukları da aştıktan sonra, belli bir noktaya geldikten sonra da dediğim gibi o insanların da dikkatini çekeceğiz.
İnşallah. Benim aslında bu e, videoya başlarken söylediğim mevzu biraz da ona istinadendi. E, burada çok güzel bir halka, aslında bir sistem var. Bu sistem Türkiye'de tek. Yapmak istediği çok güzel bir şey. Bunu ucundan kıyısından bir şekilde desteklemek lazım. Alışveriş yaparken öncelikle yüzde iki nokta com'a girip buradan alışveriş yapmak lazım ki sistemin değişimine e, sen de katılmış ol.
Evet. Evet.
E, bu halkanın içerisinde sen de bulunmuş ol. Çünkü çok kıymetli bir şey. E, desteklenmesi gereken bir şey olduğuna inanıyorum şahsım adına.
Ben de yani bunu aslında senin aracılığınla da talep olarak bizi tanıyan insanlara, tanımayan insanlara da söylüyorum. Yani ortada rahatsız edilecek, rahatsız edici bir durum varsa, bunu değiştirmenin bir yolu olarak bu sistem ortaya konulmuşsa öncelikli olarak tercih edilmesini istiyoruz.
Evet.
Yani elbette e, şu kitabı başka bir sitede daha hesaplı bulabilirsiniz ama arada çok büyük farklar yoksa e, bunu sadece bizim kazandığımızı değil, aslında bir sisteme, karşıdaki sisteme kaybettirmek için yaptığımıza inanarak bizi tercih ederlerse e, bir gün görecekler ve diyecekler ki ben de desteklemiştim. Yani evet, bu sistem, bu düzen değişti. Bu düzenin değişmesine benim de katkım. O zaman ben de alışveriş yapmıştım diyecekler inşallah.
İnşallah.
O şekilde dediğin gibi herkesin bu sisteme ortak olmasını istiyoruz.
Zaten o gönül rahatlığı, o vicdan rahatlığı, işte uykuya dalmadan önce yastığa başını koyduğunda evet ben bugün bu sistemin değişmesi için, dünyadaki mazlumlar için, açlar için. Çünkü biz de yani bir Müslümanız elhamdülillah ve şuna inanıyoruz. Hazreti Peygamber demiş ki komşusu açken tok yatan bizden değildir. Evet, yüzde iki komdan alışverişini yaptığın zaman bu sünnete de ucundan kıyısından e, girmiş oluyorsun. Bu sünneti de yerine getirmiş oluyorsun.
Evet.
Çünkü mazlumlar için, e, karnı açlar için Sistemin değişmesi adına bir şeyler yapmış oluyorsun.
Evet. Yani ben şöyle düşünüyorum. Yüzde iki sadece bir alışveriş sitesi değil, ortaya konulan bir tavır, bir eleştiri, yani bir çıkış yolu.
Eyvallah.
Belki biz şu anki bunu biz biraz önce söyledim ya, ciddi anlamda borçla başladık. Yani ben bir yola çıkıyorum dedim arkadaşlarıma, benimle çıkar mısınız? Çıktılar ama çıkarken hakikaten cebimizde para yoktu.
Eyvallah.
Bunu espri olsun diye falan söylemiyorum. Ciddi anlamda şirketin kuruluşu için gerekli parayı falan borçla aldık, kurduk. Ama ben bir tavır koymak istiyordum ortaya. Koydum. Yani bizden alışveriş yapan insanlar da diyecekler ki ben tavır koyuyorum. Yani bu bir tavırdır. Sadece bir ihtiyacı karşılamak değil. Kendi ihtiyacını, kitap ihtiyacını, işte forma ihtiyacını, kupa ihtiyacını, teknolojik ürün ihtiyacını karşılamak değil. Burada ortaya bir tavır koymak var.
Eyvallah.
Yüzde iki bir tavrın adı.
Bu tavrın da zaten büyüğü küçüğü işte bin liralık alışverişle tavır koymak veya on liralık alışverişle tavır koymak diye bir şey yok. Tavır, evet, hepsi bir tavır.
E malum hikaye işte o karıncanın hikayesinde olduğu gibi belki gücümüz yetecek, belki yetmeyecek.
Aynen öyle.
Yani geldiğimiz nokta iyi diyorum ama belki sürdüremeyeceğiz. E, ama biz e, dediğim gibi yarın bir gün sorulduğu zaman evet ben bir şey yapmaya çalıştım diyeceğim yani diyeceğiz. Yüzde iki olarak biz ortaya bir şey koyduk. İnsanların da buna sahip çıkması gerekiyor. Yani sorulduğu gün bunu söyleyebilmek de önemli.
Eyvallah. Hiçbir şey olmasa bile zaten şu gönül rahatlığı bile insana yetecek bir şey.
Tabii ki. Yani ben şöyle insanların gerçekten gönlüne dokunduğuna da inanıyorum. Yani bir yıl önceki durumumuzla şu anki durumumuza baktığımız zaman hem sipariş oranımız hem gelen giden insanlar, destekleyenler, mesajlar, bunlara baktığım zaman yani Twitter'dan örnek vereyim. Belki sayılar çok küçük gelecek ama bir yıl önce altı yüz takipçili bir hesabımız vardı. Bugün beş bin takipçiye ulaştık bir yılda.
Eyvallah.
Ortaya bir şeyler koymaya çalıştık ve bunu gören insanlar var. Hepsine de teşekkür ediyorum. Yani az bir sayı değil. Hani pandemi şartlarında bazı iş yerleri kapanırken biz ikinci bir iş yerini açtık. Bir yatırım, tekrar yatırım yapma ihtiyacı duyduk ve yapabildik. Bu da neyle oldu? Dediğim gibi borçla başladığımız noktada bugün borçsuz bir noktaya geldiysek bizi destekleyen insanların sayesinde, yüzde ikiyi tercih eden insanların sayesinde oldu. E, hepsine teşekkür ediyorum. Bunun yanında gerçekten hani e, sadece alışverişin dışında e, kendi alanında senin gibi e, bir şeyler yapan insanlar bize özellikle yer vererek e, tanınmamızda katkı sağladılar.
Eyvallah.
Sana da özellikle teşekkür ediyorum bu anlamda. Bazı arkadaşlarımız var, e, her adımda yanımızdaydılar.
Estağfurullah abi.
E, mesela bir Emrah abimizi tanıyorsun, Emrah Güney.
Tamam. Kulağında çınlatmış olalım.
E, ona hususen de teşekkür etmek istiyorum. Hani teşekkür edilecek çok insan var ama şimdi hepsini sayıp da birini unutursak kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
E, Emrah abi mesela her adımımızda herkes onu şey sanıyor, yüzde ikinin ortağı falan sanıyor ama değil. E, olmadığı halde benim kadar gayret gösteren bir abimiz.
Eyvallah. İşte omuz verme mevzusu tam olarak bu.
Aynen, yani şimdi e, bunu hani şey olarak söylemiyorum ama e, bir noktaya geldiğimiz zaman unutulmayacak insanlar var. Yani dediğim gibi ben de yaptım diyebilecekler. Bu sistemi ben de değiştirdim diyebilecek insanlar var yani.
Eyvallah.
Abi eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, benim soracağım sorular bu kadar. Eminim ki arkadaşlar için de e, verimli, güzel bir video olmuştur. Söyleyeceğin, ekleyeceğin son bir şey varsa alayım, sonra kapatalım.
Dediğim gibi teşekkür ediyorum. Herkesin desteğini bekliyoruz.
Eyvallah.
Herkesin bu işi sahiplenmesini istiyoruz. Yani burada İsmail Yıldız'ın kazanacağı şey para değil.
Eyvallah.
Bu iş bir noktaya geldikten sonra e, bunun onuru, gururu hepimize yetecek. E, ciddi anlamda insanların inanmasını istiyorum, güvenmesini istiyorum.
Eyvallah inşallah.
E, bir şey yapıldı, bir adım atıldı, bir noktaya da geldi. Bunun sürdürülebilmesi lazım. üçe beşe bakmadan tabiri caizse insanların alışverişlerinde yüzde iki tercih etmelerini istiyorum. İnşallah birkaç yıl sonra tekrar konuşuruz, tekrar görüşürüz.
İnşallah.
O zaman geldiğimiz noktayı herkese bir daha gösteririz.
İnşallah abi. Çok mutlu olurum öyle bir şeyde.
Teşekkür ediyorum sana da tekrar.
Ben teşekkür ediyorum abi. Sağ olun, burada ağırladınız bizi. Ee, kanalımıza da konuk oldunuz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar size de videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiğiniz için artık alışverişlerinizde yüzde iki nokta com'u tercih edersiniz diye düşünüyorum. Linki de zaten hemen aşağıya bırakacağım. Videoyu beğenirseniz ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız da memnun olurum. Bir başka videoda yeniden görüşürüz umarım. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.